Herkese selam. Şimdi kakaolu süt yapacağım. Ocakta ısıtacağım. Yani kakaoyu süte katacağım. Isıtarak, karıştırarak ısıtacağım. Bu ses ne ya? Ocağı açık bırakmışım. Bu yüz seksen mililitrelik süt, yani bir bardak çıkıyor bundan. Şimdi çok az kaldı. Kakao. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı şöyle. Daha çok da atabilirim, daha az da. Fark et, fark etmez. Kakao faydalı. Şeker atmayabilirsiniz. Bir çay kaşığı da şeker atıyorum. Bir buçuk çay kaşığı şöyle. Karıştırıyorum. Isıtmadan da bu şekilde de aslında içebilirim. Ama ben ısıtacağım. Böyle bir dakika, bir dakika kadar karıştırdım. Topak topak oluyor. Eziyorsun onları böyle. Videonun bir yerinde de şeker at at diyorum. Nereye atacağım? Şeker ekleyebiliriz diyeceğime. Isıtacağım. Ocağı açtım. Karıştıra karıştıra ısıtırsa karıştıralım ki kahve yaptığımız zaman nasıl taşıyor? Olduğu için hemen taşıyor. Dibi de yanmıyor hem. Dibi tutuyor diyoruz ya. Yıkaması da çok zor oluyor. Vaktin yoksa arada bir karıştırırsın yine en azından taşmaması için. Kaynayana kadar, bu hazır süt olduğu için kaynatmaya gerek yok ama ben kaynayana kadar ısıttım. Bakın Türk kahvesi gibi nasıl taşıyor. Kakaolu süt. Çok güzel oldu. Yoğun kakao tadı var. Kakao çok koyduğum için. Hafiften acı şeker atılsa iyi olur. Güzel yani.